Felsefenin disiplinleri. Felsefeyi meydana getiren, felsefeyi belirleyen temel disiplinler felsefenin alt dalları. İnsan yaşamında birçok işi ve işlevi birden gerçekleştiren felsefenin söz konusu çok işlevliliğine dikkat çekmek için Wittgenstein felsefeyi bir alet kutusuna benzetmiştir. Tıpkı farklı aletler içeren bir alet kutusunu birçok farklı işte kullanmamız gibi felsefe de aynı anda birçok işlevi yerine getirir. bir. Felsefenin birçok farklı iş ve işlevi gerçekleştirmesi, insanın ve insan hayatının zenginliğinin, onun gündelik hayatının doğurduğu problemlerin ve tecrübelerin karmaşıklığının bir sonucudur. Bundan dolayı felsefenin birinci işi bize nasıl eylememiz gerektiği konusunda yardım etmektir. Biz insanlar kendi kişisel hayatlarımızda doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden, ahlaki olanı ahlaki olmayandan ayırmak ve yapmamız gereken şey ile yapmamamız gereken şey arasında bir ayrım yapmak isteriz. Aynı şekilde en iyi ve en mutlu hayatın neden meydana geldiğini merak eder, mutluluğa erişmek için çabalarız. İşte bize konuda yardım edecek olan felsefe disiplini etik ya da ahlak felsefesidir. iki. Öte yandan zorunlu olarak bir toplum içinde yaşadığımıza ve başka insanlarla ilişki içinde bulunduğumuza göre hayatımızın niteliği kaçınılmaz bir şekilde başkalarının davranışlarından etkilenir. Bu bağlamda belirli bir yönetim biçiminin oluşturduğu temel üzerinde bireyleri barış ve işbirliği içinde yaşayan bir toplum için bir takım kural ve genel yasaların gerekli olduğunu fark ederiz. Bize bu konuda yardım eden felsefe ise siyaset felsefesidir. Söz konusu felsefe türü farklı yönetim tarzlarını hangi yönetim biçiminin diğerlerinden daha iyi olduğunu ve yasaların temellerini araştırır. üç. Nihayet düşüncemiz genişleyip kendimizin ve içinde yaşadığımız toplumun sınırlarını aştığımızda bu kez evreni, bu dünyadaki yaşamımızı, bu hayattan sonrasını, evreni ve bu dünyadaki varoluşumuzun bir tanrı ile olan ilişkisini ele alır ve din felsefesinden yardım isteriz. Felsefenin bu dalı buradan da anlaşılacağı gibi Tanrı'nın varoluşu, insanın bu evrendeki yazgısı gibi konuları ele alır.
Dördüncü olarak zaman zaman yeni kavrayışlar kazandığımız, neyi bilip neyi bilmediğimiz, neye doğru dediğimiz ve neleri bilip neleri bilemeyeceğimiz üzerinde düşündüğümüz olur. Bu konularda ise bize bilgi felsefesi yani epistemoloji yardım eder. beş. Son olarak gerçekten var ve birinci olanın ne olduğu, varlık bakımından neyin geçici, neyin kalıcı olduğu konusunda meraka düştüğümüz olur. Bu konuda ise varlık felsefesinin yardımından faydalanırız. İşte sözünü ettiğimiz bu beş temel alan felsefelerin konularını meydana getirir ve felsefeye bir giriş sağlar. Varlık, bilgi, din, toplum ve değer. Mantık ise söz konusu disiplinleri meydana çıkaran düşünce tarzının kurallarını koymak bakımından tüm felsefe disiplinlerinin temelinde yer alan disiplin olarak ortaya çıkar. Arkadaşlar, bu disiplin, felsefenin disiplinleri beş taneyi ele aldık. Birincisini etik ve ahlak felsefesiydi. İkincisi siyaset felsefesi. Üçüncüsü din felsefesi. Dördüncüsü bilgi felsefesi yani epistemoloji. Beşincisi ise varlık felsefesi yani ontoloji. Umarım beğenmişsinizdir bu videomuzu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi geceler dilerim.